Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi ve muhteşem bir haberi sizlerle paylaşacağız. Milli Savunma Bakanlığı'ndan flash açıklama geldi. bir Ocak'tan bu yana üç yüz on altı terörist öldürüldü. Milli Savunma Bakanlığı bir Ocak'tan itibaren düzenlenen on sekiz operasyonda üç yüz on altı teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı, Yunanistan iki bin yirmi ikide askeri deniz ve hava araçlarıyla gayri askeri statüdeki adalara yönelik iki yüz yirmi dokuz ihlali gerçekleştirmiştir dedi. Öte yandan koronavirüs testi pozitif çıkan Bakan Akar'ın sağlık durumuna ilişkin Milli Savunma Bakanlığı kaynakları durumu çok iyi, hafif semptomlarla hastalığı atlatıyor. Şu anda gerekli tedbirler alınarak faaliyetlerini uzaktan sürdürüyor bilgisini paylaştı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından basın bildiriminde toplantısı düzenlendi. Basın toplantısında konuşan Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşavirliğinde görevli Hava Muharebe Binbaşı Pınar Kara, bir Ocak'tan itibaren beşi büyük, on üçü orta çaplı olmak üzere on sekiz operasyon icra edilmiş ve üç yüz on altı terörist yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadarsa Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil toplam otuz üç bin beş yüz seksen dört terörist etkisiz hale getirilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri Irak ve Suriye'nin kuzeyinden halkımıza ve güvenlik güçlerimize yönelik terör saldırılarını bertaraf etmek ve hudut güvenliğimizi sağlamak maksadıyla Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın elli birinci maddesinden doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda komşularımızın toprak bütünlüğünü ve haklarına saygılı olarak Irak ve Suriye'nin kuzeyinde bulunan ve teröristler tarafından üs olarak kullanılan Derik, Sincar ve Karacak bölgelerindeki terör yuvalarına Kış Kartalı hava harekatını icra etmiştir dedi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Bakan Akar'la ilgili sağlık durumunun iyi olduğu görüşünü paylaştı. Teröristlere yönelik olarak gerçekleştirilen Kış Kartalı Harekatı'nın da detaylarını açıklayan Binbaşı Kara, çok geniş bir alanı kapsayan zorlu iklim koşullarında icra edilen harekatla yüz altmış beş kilometre derinlikte Karacak, seksen beş kilometre derinlikte Sincar ve dokuz kilometre derinlikteki Derik'te bulunan teröristlere ait seksene yakın hedef koordinasyon içerisinde eş zamanlı olarak büyük bir başarıyla tahrip edilmiştir açıklamasını yaptı.